Gerçekten de başarılı olduğuma, çünkü sevdiğim için buna borçlu olduğumu düşünüyorum.
Bu arada ders çalışabiliyor musun peki? <laughs>
Evet, çünkü hani her ne kadar her konuda bir etkinliğe katılmak istesem de akademik olarak da kendimi geliştirmem lazım. Bu yüzden evet, ders çalışmaya vakit ayırıyorum.
Peki akademik olarak hayalin nedir?
Ben Almanya Köln Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Tıp okumak istiyorum. Ondan sonra da belki Alman vatandaşı olurum.
<laughs> Hayır. <laughs> 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda hayallerimize hiç sınır koymuyoruz tabii ki. Nerede okumak istediğine kadar karar vermiş tabii ki Arife Vildan Bakar. Sadece tıp okumak istediğini söylemiyor. Köln Üniversitesi diyecek kadar da ne istediğini bilen bir öğrenci. Çok teşekkür ederim.